Sizi en çok etkileyen iman hakikati hangisi?
Güzel yüzlüm yani şu ekran var ya, elips ekran. Yani en ahmak adam bile olsa yere yapışır yani. Yani mümkün değil iman etmemez. Bu ekranı görüp de iman etmemek imkansız. Yani bak burada tablet görüntüsü var beynimin içinde. Bitti. Bitti yani. Allah'ın varlığının hakkul yakin delilidir. Ve bunu hiçbir şekilde açıklayamazlar ahirette. Allah sordum mu? Eğer şuur açıksa hiçbir açıklaması yok. Ama şuur açık olup da öyle bir şey diyecek adam ben düşünemiyorum. Cinnet geçirir, olduğu yerde ölür. Yani şuuru olup da, ruhu olup da Allah'ı inkar edecek insan asla olmaz. Mümkün değil, yapamaz. Tahayyül dahi edemez. Tahayyül dahi edemez. Değil yapmak, tahayyül dahi edemez.